Ana, sofra hazır. Hadi gelin de oturalım gayri.
Geliyorsun gelin, geliyorsun. Zaten şurada yanmak bilmeyen nasıl bir şeymiş.
Boş ver ana.
Anlayamadım gitti. Aferin oğlum, bir de büyü, baban gibi aslan gibi ol. Gelin hadi kapıya bakıver.
Tamam ana.
Başınız sağ olsun. Mehmet Çanakkale'de şehit gitti.
Mehmet. Mehmet.
Mehmet oğlum, Mehmet. Mehmet yavrum, Mehmet. Mehmet.
Mehmet. Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Ah, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare?
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı Beşikte canım bebek beledim. Aynalı beşikte canım bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Ah, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın sevdasını canım sineme salan. Ah, aşkın sevdasını canım sineme salan. Bize kıyamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Ah, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare.
Ne mutlu, ne mutlu sana. Oğlun şehit olmuş gözü yaşlı ana. Ağlama artık, bırak Allah aşkına. Toprak dardır, gökler dardır şehit olup yatana. Mehmet'in al kanıyla çağ kapadı, çağ açtı. Elde kılıç, yay, kalkan, kale açtı, dağ açtı. Hilal'in zaferine kudurmuş düşman şaştı. Peki ana, neden hala bağrın yanık, gözün yaşlı? Ana, senin oğlundu düşmana göğüs geren. O kanlı Gecelerde yıldızı yere seren, bu şanlı milletin bayrağına renk veren, sıradan biri değil, kahraman bir alperen. Belki yıllar öncesine daldırdın gözlerini. Hatırladın kundakta ağlayan Mehmet'i. İşte o Mehmet şimdi çiğneyerek bendini bu vatana, bu millete feda etti kendini. Sevin anam, sevin. O kutlu oğul senin. Şehit bahçelerinde açılan güller senin ve cennete doğru giden ipekten yollar senin. Vatan bir bütündür, bölünemez. Çanakkale asla geçilemez.